Aşk kovalamaktan çok kaçmayı, görmekten çok özlemeyi, dokunmaktan çok düşlemeyi sever. Öyle haindir ki bu aşk. Nerede imkansız varsa gider onu sever. Aşk üzerine her şey söylenmiştir. Ama herkes tarafından değil. Şairler ve yazarlar takımından söylenmiştir. Onlar aşkı anlatmak için bu kelimelerden hep medet ummuşlardır. Yanlış, ters, özlerken çok gözlerdedir aşk. Aşkı anlamaya çalışmak en büyük hıyarlıktır ulan. Sen aşıksın bir kere, o değil ki. Aşk var ya bu namussuz aşk. Gülün dikeni var diye üzülmekten ziyade, bir diken çiçek açmış diye sevinmeye benzer. İlk bakışta değil, son bakıştadır aşk. Yani ayrılırken sana nasıl bakıyorsa o kadar sevmiştir seni. İşte bu kadar. Bilmem anlatabildim mi?